Evet, Vang Vieng'den ayrılıyoruz arkadaşlar. Çok sıcak bir havada. Güneş fena kızdırıyor. Bugün ayın on dördü. Bugün gidebilirsem bir yüz kilometre gitmeyi planlıyorum. Gidemezsem yetmiş falan çevirip ertesi güne yolumuza devam edeceğiz. Dediğim gibi sınıra üç yüz altmış kilometre civarı bir şey var. Yavaş yavaş Vietnam sınırına doğru ilerleyeceğiz bakalım. Şehirden çıkalım şu kargaşadan, yine yolda görüşürüz. Sorry. Yolluğumuzu da aldık. Bir tane tatlı patatesle mısır aldım. Yine maskemizi taktık. Çok toz toprak var her yerde. Buradan sonra e, yaklaşık galiba yüz kilometre sonra ya da yetmiş seksen kilometre sonra e, rakım yaklaşık bin beş yüzlere falan çıkıyor. Haritadan dün baktığımda öyle görünüyordu. Ama yüz kilometreye kadar öyle bir yükselti, ciddi bir yükselti yok. yüz kilometreden sonra başlıyordu sanırım. Bugün de geç başladım için ben büyük ihtimal yetmiş ile yüz kilometre arası ancak bir şey sürebilirim. Bir aksilik olmazsa. Bakalım, yola devam ediyoruz. üç dört gün içinde de sınıra ulaşmayı planlıyorum, Vietnam sınırına.
Şurada bir enerji barı soracağım ya. <laughs> Sticky rice. Hello. Do you have sticky rice? Rice. Can I have a sticky rice please? Buradan alalım. O pilav gerçekten şey ya, yani hayat kurtarıcı. Evet, şöyle poşette güzel enerji barı. Ha, bunu da koymuş. Aman lan, balık mı? Uhuhu, kocaman balık. Uuu, dev gibi lan. Oo, bunlar besliyorlar, yakalamıyorlarmış. Heyecanlandım ya ben de. Kocaman balıklar diye. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Dev gibiler.
Hello. Ne pişiriyor abla? Kuş bunlar var. Bunlar da bu fare herhalde ya. Aynen fa fare bu. Ben merak etmeyin, bunu yemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir tavuk. Bazen tavuk ciğeri yapıyorlar. Tavuk ciğeri, kalbi falan. O onlar güzel oluyor. Güzel protein. Ama fare de yemeyelim şimdi. Bunlar neymiş? Bir çeşit. Hello. This is This is alcohol. What is this? This is alcohol. When I see this what? O da galiba şey e, mantardı sanırım. Şişenin içinde bir çeşit alkol. Mantarlardan çıralı, çıra gibi şeyler var, otlar var. Bilmiyorum, değişik bitkilerden yapılmış alkollü içecek sanırım. Böyle. Oo, çok sıcak bas. Thank you. Tekere değmiyor değil mi? Şöyle koyduk. De hiç ağaçları görmedim ya, mandalina ağacını. Nereye saklamışlar bu ağaçları bilmiyorum. <laughs> Do you want mandarin? Come come.
Thank you.
You're welcome. See you. Vites bire geçmiyor. Geçiyor ama geri atlıyor. Büyük ihtimal tozdan görünmüyorum şu an ama. Nereye götürüyorsunuz onu? <laughs> Hello. Bye bye. elli ikinci kilometredeyim. Birazdan bir mola verip bir tekrar bir haritayı kontrol edeceğim bakalım. Evet, taze. <laughs> Yakışıklı çıkıyorsunuz, yakışıklı. Utanmayın. <laughs> Can you show this? Come, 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 don't go, come.
โอ้ยอย่าเอาไปบ่มันไม่
I want to see this. Bak o oyuncak.
เซลูกกันดิ
Bambudan oyuncak yapmışlar. Ah. <laughs> You put here? Ah.
เอาโตจับกองเก็บมือเจ้า
Yes. Thank you. Şöyle bambudan oyuncak yapmışlar. Şurada yemek var mıdır acaba? Hello. Do you have food? Ay belim ağrıdı ya. Bugün niye öyle oldu? Anlamayacağım dilde ama Allah'tan fotoğraf var. Hepsi de birbirine benziyor. Şöyle bir şey geldi. <laughs> Pirinç noodle'ı. İçinde et parçaları var. Valla domuz değil dedim. Domuz değil değil mi dedim. Değil dedi. Hadi bakalım. Bunu yedikten sonra bir kalacak yer bakmam lazım artık. Bugün bilmiyorum. Buralarda bulursam buralarda. Bulamazsam mecbur ilerleyeceğim ama e, buralar çok sıkıntılı olmaya başladı. Çok küçük bildiğin köy yani. Öyle hiç yol üzerinde de guest house, otel, işte hostel, pansiyon o tarz bir şey de görmedim. Bakalım, çadırımız var eğer bir şey bir yer bulamazsak.
Bambudan ev yapmışlar. Hello. <laughs> Hello, hello. Can I play with you? Can I play? <laughs> All. You together.
Oh, sure.
And he up.
Hanya gue dari ceruk gue ceruk. Oi.
No, no. Where are? What? No, touch, touch. Okay. Okay.
Oh.
Okay.
Okay.
Give me, I, I, I use myself. Taç benim, ben takayım. This not goal, not goal. Pas, pas, pas.
Yeah. Come on, come on, come on. Come on. Ah! <laughs> Jack.
One three.
Three one. Jack.
Mình nhắm nè.
<laughs> Come, pass, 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 pass. Pass, pass.
Let's go.
Go, go.
Goal.
Goal. Three, three, two. Goal. Jack. Oh, sorry, sorry. Yes, goal. Three, three. Okay, finish. Berabere bitti. Berabere. <laughs> Belim ağrıdı. Berabere kaldı maç. <laughs> Bye bye.
Bye bye. I love you. Bye bye bye. I love you.
<laughs> Thank you. I love you too. <laughs> Görüşürüz adamım. Hello. Can I can I sleep here? Here. It's okay?
Okay, okay.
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 This side. I have tent. I put my tent and sleep here. Okay.
Okay, okay.
Thank you. Thank you.
Şurada bir kamp atacak yer bakıyorum. Arkadaşlar artık. Oh, burası bayağı dik. Kulağı kırmayalım da. Hava tamamen kararmadan bir kalacak yer ayarlamam lazım ya, yoldan uzak. Yol çok tozlu. Şuraya doğru bir gidelim bakalım. Şu tepe. Olmadı, şuradaki baraka gibi bir şey var. Onun altında yatarım. Bir gideyim bakayım. Ha. Şu ateş ne zaman yandı acaba? Şöyle bir bakayım. Huhu, manzara süper. <laughs> Ters ışık oluyor, siz göremiyorsunuz galiba. Şöyle yapayım. Ha, şöyle bir baraka var altında. Yatacağım ya. Şu yol şurada zaten, bak kamyon geçiyor. Bir de şurayı merak ettim. Oraya bir bakacağım. Manzara çok iyi şurada.